Merhabalar, 11. sınıf konuları ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Elektrik alan ve elektriksel kuvvet. Bu konuyla ilgili açıklamalar bölümünde konu anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Sorulardan devam edelim vakit geçirmeden. Birinci sorudan başlıyoruz. Sürtünmesiz ve yalıtkan yatay düzlemde elektrik yükleri eksi Q ve artı Q olan iki cisim şekildeki konumda sabitlenmiş. Yani burada sabit tutuluyor. Buna göre pozitif bir yük X, Y, Z bölgelerinden hangilerine konulursa kesinlikle dengede kalamaz. Artı Q yükünü bir noktaya bırakırsak ve bu cisim dengede kalamıyorsa bu cisme bir kuvvet etki etmeli. Kuvvet etki ediyorsa bu bölgede bir elektrik alanı olacaktır. Mesela sağ tarafa kuvvet etki ediyorsa sağ tarafa bir elektrik alan olmasından dolayıdır. Eksi Q yükü, bunu maviyle gösterelim. Eksi Q yükü kendisine doğru bir elektrik alan oluşturuyordu. X'de sağ tarafa, Y'de sol tarafa ve Z'de de sol tarafa. Ve artı 4Q'yu da kırmızıyla gösterirsek kendisinden dışarıya doğru bir elektrik alan oluşturacaktır. Y'de sol tarafa, X'de sol tarafa. Dikkat edersek Y'de bir elektrik alan var. O yüzden Y'de kesinlikle dengede kalamaz. X'de ya da Z'de dengede kalabilir. Z'yi incelersek Z bölgesi 4Q'ya daha yakın ve 4Q'nun yük miktarı eksi Q'dan daha fazla olduğu için Z'de de 4Q daha baskın gelir. Yani sağ tarafa elektrik alan olur. Z de dengede kalamaz. X bölgesinde ise bir noktada dengede kalabilir. Elektrik alanının sıfır olduğu nokta. O noktada eksi Q yükünden ve artı 4Q yükünden ne kadar uzakta ona bakalım. Artı 4Q ile eksi Q yükü arası mesafe D kadar ise, yani şurası D mesafesi ise, eksi Q'dan D mesafe ötede elektrik alanının sıfır olacağını görmeniz gerekiyor. Eksi Q yükünün D noktasında oluşturduğu elektrik alan kendisine doğru ve KQ bölü D kare ile bulunuyordu. Ve artı 4Q'nun yine bu noktada oluşturduğu elektrik alan sol tarafa doğru ve K 4Q bölü mesafenin karesi. Yani 2D'nin karesi 4D kare. Bunlar eşit olduğu için tam bu noktada elektrik alan sıfırdır ve dengede kalabilir. Kesinlikle dengede kalamaz diyemeyiz. Çünkü X bölgesinde bir noktada dengede kalabiliyor. Ve bu yüzden cevabımız Y ve Z olan E seçeneği olacaktır. İkinci sorudan devam edelim. Şekildeki X ve Y noktalarına konulmuş Qx, Qy elektrik yüklerinin O noktasında bulunan eksi Q elektrik yüküne uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin bileşkesi F'dir. Buna göre Qx bölü Qy oranı kaçtır? Yük, buradaki X'teki Qx yükü O noktasındaki eksi Q yüküne çekme ya da itme kuvveti uygular. Ve bu kuvvet bu ikisini birleştiren doğru üzerinde olacak. Y de aynı şekilde olacaktır. Ve F kuvvetini bileşenlerine ayırırsak sağ tarafa F üssü diyelim ve aşağı yönünde de 2 F üssü olacaktır büyüklükten dolayı. Çünkü bileşeni 2 birim. Ve X O noktasındaki eksi Q yükünü itmiş. Bu durumda X eksi yüklü olacak ve Y de çektiği için artı yüklü olacaktır ve bunların oranı eksi çıkacak. Buna dikkat edelim. Ve X'in Q'ya uyguladığı kuvvet F üssü eşittir K Q1 yani Qx çarpı Q2 yani Q bölü 2 birimin karesi 4. Ve Y'nin uyguladığı kuvvet 2F üssü eşittir K QY çarpı Q bölü 3 birimin karesi 9 olacak. Ve bunları taraf tarafa bölersek F üssü K ve Q değerleri sadeleşir. Sol tarafta 1 bölü 2, sağ tarafta Qx bölü 4 ve Qy bölü 9 olur. Ve bunu da ters çevirirsek 9 ve 4'ü çapraz atarsak 4 bölü 2 kere 9 eşittir Qx bölü Qy çıkacaktır. Bu durumda Qx bölü Qy şunları da sadeleştirirsek 2 bölü 9 çıkar. Fakat başlangıçta söylediğimiz gibi eksi çıkacaktır. Üçüncü sorudan devam edelim. Şekildeki karenin köşelerine yerleştirilen X ve Y elektrik yüklerinin K köşesindeki artı Q elektrik yüküne uyguladığı elektriksel kuvvetin bileşkesi F'dir. Buna göre X ve Y'nin L köşesindeki eksi Q elektrik yüküne uyguladığı bileşke elektriksel kuvvet hangi yönde olabilir? Alfa 45 dereceden daha küçükmüş. Şimdi X'in K'deki yüke uyguladığı kuvvet bu ikisini birleştiren doğru üzerinde olacaktır. Ve Y'nin uyguladığı kuvvet de yine ikisini birleştiren doğru üzerinde olacak. Ve F kuvvetinin bu eksenlerdeki bileşenlerine bakarsak bileşenler şöyle olacaktır. Şurada bu yönde bir bileşen var. Ve bunu biraz kalın gösterelim şöyle. Ve sol tarafa da bir bileşen daha olacaktır. Şöyle bir bileşen. Bu ikisinin bileşkesi de F kuvveti olacak. Dikkat edersek burada Fy kuvveti Fx kuvvetinden daha büyüktür. Daha uzak olmasına rağmen daha büyük ise Y'nin yükü X'ten daha büyük olduğu içindir. Yani Qx küçüktür Qy olacaktır. Ve X artı Q yükünü çekiyorsa eksi yüklü ve Y de artı Q yükünü itiyorsa artı yüklü olacaktır. Bu ikisinin L noktasındaki eksi Q yüküne uyguladığı kuvvetler. X bu yükü itecektir. Yani şöyle tekrar bir kare çizersek şuradaki eksi X yükü bu noktadaki eksi Q yükünü itecektir. Bu doğru boyunca itecek. Ve şuradaki artı Y yükü buradaki eksi Q yükünü çekecektir kendisine doğru daha büyük kuvvetle. Çünkü Y'nin yükü daha fazla ve mesafe daha az. O yüzden çekme kuvveti X'in itme kuvvetinden daha büyük olacak ve bu ikisinin bileşkesi de dikkat edersek bu ikisinin arasında şu yönde olacaktır ve yatay eksene daha yakın olacak. Ve alfa 45 dereceden daha küçük olduğu için buna uygun seçeneğimiz 4 yönüdür. Yani cevabımız D seçeneği olur. Evet, gelelim dördüncü soruya.
Sürtünmesi önemsiz yalıtkan eğik düzlemde ağırlıkları G olan X, Y iletken cisimleri kütleleri önemsiz yalıtkan ipler yardımıyla şekildeki gibi dengededir. İplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1 ve T2 birbirlerine eşit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi şu şekli biraz büyütelim. Bunların ağırlıkları G kadar ve eğik düzlemde Y'ye etki eden yer çekiminin eğik düzlem paralelindeki bileşeni G bölü 2 olacaktır. Şurada G bölü 2'lik kuvvet var. Aynı şekilde X'in ağırlığından kaynaklı bu yönde G bölü 2 kuvveti var. Ve bu ikisi yüklü olsa da olmasa da T2 ip gerilmesi bu ikisinin ağırlık bileşeni kadar olacaktır. Yani G bölü 2 artı G bölü 2'den G olur. Ve T1 de G bölü 2 olması gerekirdi eğer yük olmasaydı. Fakat T1 ve T2 birbirine eşitmiş. Yani T1 de G olması gerekiyor. Peki niçin G oluyor? O halde buna bir G bölü 2 kadar daha kuvvet etki etmesi lazım aşağı yönde. Bu G bölü 2 kuvvetine sebep olan şey ise X'in Y'yi itmesidir. Peki X Y'yi itiyorsa Y de X'i itmez mi? Yani bu da yukarı doğru G bölü 2'lik bir kuvvet oluşturmaz mı? Bu durumda T2 niye G'dir diye sorabilirsiniz. Dikkat edin, T1 ip gerilmesi aşağı doğru G kadardı ve bu G ve şurada G bölü 2 var. Yukarıda G ve G bölü 2 var. Denge bu şekilde sağlanmış oldu. 1. X ve Y cisimlerinin elektrik yükleri aynı işarettedir. İttiği için bu doğrudur. 2. X ile Y arasındaki elektriksel kuvvetin büyüklüğü G bölü 2'dir. Bunu da bulduk. 3. X ile Y arasındaki ip kısaltılırsa, yani şunlar arası mesafe azalırsa F elektriksel kuvvet K Q1 çarpı Q2 bölü D'nin karesi olacaktır. Ve D azalırsa bu kuvvet artar. Kuvvet arttığı zaman, yani şu G bölü 2 kuvvet artarsa T1 ip gerilmesi ne yapacak? Artacak. Yani bu da doğru olur. Yani cevabımız E seçeneğidir. Evet, 5. sorudan devam edelim. Sürtünmesiz ve yalıtkan yatay düzlemde pozitif elektrikle yüklü X ve Y cisimleri şekil 1'deki gibi konumlarında tutulmakta. Y cismi serbest bırakılırsa şekil 2'deki grafiklerden hangileri Y cismine ait olabilir? Ortamda sürtünme yok ve bunlar pozitif yüklü. Her ikisi de pozitif yüklü ise bunlar birbirlerini ne yapacak? İtecekler. Eğer bunlar birbirini itiyorsa serbest bırakıldığı anda hızlanmaya başlayacaklar belirli bir kuvvet etkisi altında ve başlangıçta bunlar birbirlerini F kuvvetiyle itsinler. Ve aradaki mesafe gittikçe azalacak. Yani şu D mesafesi gittikçe azalacak. Azaldığı zaman da bunların birbirine uyguladığı kuvvet azalacaktır. Çünkü F eşittir K Qx çarpı Qy bölü D'nin karesi olacak. D azalırsa, pardon D artarsa kuvvet azalacaktır. Ve kuvvet azalıyorsa hala ivme vardır. İvme net kuvvet bölü M toplam idi.
Ve hala ivme varsa hala hız değişimi olacak. Eğer kuvvet sabit olsaydı hız zaman grafiğimiz düzgün olacaktı. Yani hızımız düzgün artacaktı şöyle. Ama gittikçe kuvvet azalıyor. Kuvvet azaldığı için ivme azalacak. İvme de hız zaman grafiğinde eğimi veriyordu. Yani hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi verdiği için birinci grafiğimiz doğru olacaktır. İkinci grafik. Bu hareketli sürekli hızlanan hareket yapıyor ama hızlanma düzgün değil. Azalan oranda hızlanıyor. Hızlanan hareket yaptığı için konum zaman grafiği yine bu şekilde olacaktır. Çünkü konum zaman grafiğinde eğim bize hızı veriyordu ve hız değeri gittikçe artıyor. Bu da doğrudur. 3. Kuvvet zaman grafiği. Kuvvet sabit değildir. Kuvvet azalmaktadır. D'nin karesiyle ters orantılı olarak. O yüzden 3. grafiğimiz yanlıştır. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, gelelim 6. soruya. Şekilde sabit tutulan X, Y, Z noktasal cisimlerinin elektrik yükleri Q, 2Q, QZ. X, Y, Z'nin O noktasındaki yüke uyguladığı elektriksel kuvvetlerin bileşkesi F'dir. Buna göre Z cisminin elektrik yükü nedir? Şimdi X ve Y O noktasındaki yüke bu ikisini birleştiren çizgi üzerinde bir kuvvet uygulaması gerekir. Ve Z de bu yönde kuvvet uygulayacak. Şimdi F kuvvetini bileşenlerine ayırırsak sol tarafa 1 birim ve aşağı yönde 2 birim olacaktır. Yani şurası F üssü olsun, burası da 2 F üssü olsun. 2 F üssüye sebep olan Z yüküdür. Peki F üssüye sebep olan nedir? X ve Y'nin O noktasına olan uzaklıkları eşit ise Y daha baskın gelir. Bu durumda F üssüyü yaratan Y'dir. Ve Y bu O noktasındaki cismi itmiştir. İttiği için sol tarafa net bir kuvvet oluşmuş. Bu durumda O noktasındaki yük artı yüklü olması gerekir. Ve X'in bu artı yüke uyguladığı kuvvet sağ tarafadır. Ve mesafe 2 birim, yükü de Q olduğu için 1 birimlik kuvvet oluştursun. Ve Y de bu O noktasındaki yüke 2 birimlik kuvvet oluşturacak. Bu ikisinin toplamı da sol tarafa 1 birim. 1 birim de F üssüydü. Bu durumda başlangıçtan tekrar başlarsak X'in uyguladığı kuvvet F üssü sağ tarafa, Y'nin uyguladığı kuvvet 2 F üssü sol tarafa ve bileşkesi de sol tarafa F üssü. Z'nin uyguladığı kuvvet ise çekme kuvvetidir. Çekmesi için Z'nin eksi yükle yüklü olması gerekir. Yani eksi yükle yüklü olacak ve 2 F üssü kuvveti oluşturması için dikkat edin, 2 F üssü kuvvetini kim oluşturmuştu? 2Q. Mesafe ne kadar? 2 birim. Z'nin mesafesi de 2 birimse bunun yükü de 2Q olması gerekir. Yani cevabımız D seçeneği olur. Evet, gelelim 7. soruya. KLMN noktasal elektrik yükleri yalıtkan yatay düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Yüklerin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alanı E oluyor.
Elektrik yüklerinin işareti pozitif olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bunların hepsinin yük işareti artı ise, şimdi başlangıçtan başlayalım, K'den başlayalım. K artı yükle yüklü olduğu için aşağı yönde bir elektrik alanı oluşturacak. Oluşturduğu elektrik alanına EK diyelim ve N'nin oluşturduğu elektrik alan sağ tarafa EN ve L'nin oluşturduğu sol tarafa EL ve M'nin oluşturduğu yukarı yönde EM olacaktır. Şimdi elektrik alanın sağ ve aşağı bileşeni varsa sağ bileşenin olmasının sebebi EN'nin EL'den daha büyük olmasıdır. Ve aşağı yönde bileşeni olmasının sebebi ise EK'nin EM'den daha büyük olmasıdır. Ve bir yük kendisinden D mesafe ötede oluşturduğu elektrik alanı biz nasıl tanımlıyorduk? Elektrik alan KQ bölü D kare idi. Yani elektrik alan yükle orantılı çünkü mesafeler eşit. K de sabit. Bu durumda QN yükü büyüktür QL yükü olacak ve QK yükü büyüktür QM yükü olacaktır. Bu iki bilgiye ters olan bilgi kesinlikle yanlıştır. Şimdi birinciye bakarsak K M'den büyüktür. Bu doğrudur. İkincisi L M'ye eşittir. Bu bilgiye ters mi? Değil. Üçüncüsü N Q M'ye eşittir. Bu da bu bilgiye ters değil. Dördüncüsü L eşittir N. L N'ye eşit değil, L N'den küçük olması gerekir. Bu kesinlikle yanlıştır. Ve Edirne'ye bakarsak M büyüktür L. Buradaki bilgiye ters değildir. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, gelelim 8. soruya. Elektrik yük miktarları Qx, Qy, Qz olan X, Y, Z cisimleri şekil 1 ve 2'deki gibi yerleştirilmiştir. X ve Y'nin K noktasında oluşturduğu elektrik alan EK, X, Y, Z'nin L'de oluşturduğu elektrik alan EL'dir. Buna göre X, Y, Z'nin yükleri arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi X'in ve Y'nin K noktasında oluşturduğu elektrik alanın bileşenlerine bakarsak, Y daha yakın olmasına rağmen X'in oluşturduğu elektrik alan kadar elektrik alan oluşturduysa X'in yükü daha büyük olmalı. Yani Qx büyüktür Qy olmalı. Ve X'i yaklaştırdım, buraya getirdim. Buraya getirdiğim zaman Y'nin oluşturduğu elektrik alan yine aynı olacak. Ve elektrik alanı tekrar bileşenlerine ayırırsak sağ tarafa 1 ve yukarı 1 oluyor. Ve X'i sağ tarafa yaklaştırmama rağmen buradaki elektrik alan artmamışsa, normalde artması lazım, artmamışsa Z zıt yönde bir elektrik alan oluşturduğu içindir. Ve buradan X'in Z'den daha baskın olduğunu görebiliyoruz. O yüzden X'in elektrik yükü de Z'den daha büyüktür. Ya nasıl büyüktür? Şimdi Z buraya bir birim uzakta olmasına rağmen X'in oluşturduğu elektrik alan baskın gelmiş. Eğer Z şurada olsaydı yine baskın gelecekti. Bu durumda X hem Y'den hem de Z'den daha büyük bir yüke sahip olacaktır. Ve buna uygun seçeneklere baktığımız zaman X her ikisinden de büyük, A'da, C'de ve B'de her ikisinden de büyük. Bu durumda A, C ya da B olacaktır. Peki Y ile Z arasında nasıl bir ilişki kurabiliriz? Ona bakalım şimdi.
Şimdi X yükü 3 birim ötedeyken K'de oluşturduğu elektrik alan Qx bölü 3'ün karesi 9'da orantılıydı. Ve bu da bir birimlik bir elektrik alanı sahipmiş. Ve biz X yükünü getirdik, 2 birim uzağa getirdiysek Qx bölü 4'e çıkacaktır ve öncesine göre 2 kattan daha fazla olacak. Yani 2 kattan daha fazla elektrik alan oluşturacak X. Y yukarı yönde 1 birimlik elektrik alanı oluşturuyordu. Z bu noktaya 1 birim ötede olmasına rağmen X'ten daha az elektrik alanı oluşturdu. Ki şurası 2 birimden daha büyük ama 3 birimden de küçüktür. Ve Z'nin oluşturduğu elektrik alan ne olacak bu durumda? Şurası 2 birimden büyük, 3 birimden küçükse Z'nin oluşturduğu elektrik alanda 1 birimden büyük ama 2 birimden de küçük olacaktır. Ve Z'yi ben sağ tarafa getirirsem oluşturduğu elektrik alan 1 birimden artık büyük olmayacaktır. Sağ tarafa getirirsem 2 birimden küçük olacak ama 2 birim olmuş olsaydı bile Z'yi ben 2 kat uzaklığa getirdiğim zaman 4'te 1'e düşerdi ve Y'den daha küçük bir elektrik alanı oluştururdu deyip Y'nin Z'den daha büyük yüke sahip olduğunu söyleyebilirim. Ama ben matematiksel olarak bunu yapmak istiyorum diyorsanız şöyle yapmak daha uygundur. Hemen şunları silelim. X'in K'de oluşturduğu elektrik alan K yazmaya gerek yok. Qx bölü 9 Y'nin K'de oluşturduğu elektrik alanı büyüklüğüne eşittir. Yani Qy bölü 4. Ve sağ tarafa geldiğimiz zaman Y'nin oluşturduğu elektrik alan kadar X ve Z elektrik alan oluşturmuştur. X'in oluşturduğu elektrik alan sağ tarafa Qx bölü 4 olacaktır ki X artı yüklüdür. Sağ taraf oluşturduğu için Y de eksi yüklüdür. Qx bölü 4 kadarlık bir elektrik alan oluşturacak, daha da büyük olması lazım. O zaman Z de L de sol tarafa bir elektrik alan oluşturur. Bu da artı yüklüdür. Ve onun oluşturduğu elektrik alan ise Qz bölü 1. Bu ikisinin vektörel toplamının değeri Y'nin oluşturduğu elektrik alanının büyüklüğüne eşit olacaktır. Yani Qy bölü 4'e eşit olacak. Ve biz şunu 4 ile genişletirsek ve 4'leri sadeleştirirsek Qx eksi 4 tane Qz eşittir Qy çıkar. Ve yukarıdan Qx'i alıp yerine yazarsak 9 bölü 4 Qy eksi 4 tane Qz eşittir Qy olur. Ve Qy'yi sola, Qz'yi de sağa aldığımız zaman 9 bölü 4 eksi 1'den 5 bölü 4 Qy eşittir 4 tane Qz yapar. Ve buradan 5Qy eşittir 16 Qz yapar ki Qy değeri Qz değerinden daha büyük olur. Qy büyüktür QZ olacaktır ve başlangıçta Qx de Qy'den büyük demiştik. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, 9. sorudan devam edelim.
Şekildeki O merkezli 2R ve R yarıçaplı iletken KL kürelerinin elektrik yükü eksi Q ve artı 2Q'dur. Buna göre kürelerin elektrik alan çizgileri aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi K ve L arasında şu bölgede L'den kaynaklı bir elektrik alan vardır. Fakat K'den kaynaklı elektrik alan olmayacaktır. L'den kaynaklı elektrik alan artı yüklü olduğu için dışarı doğru olacaktır. Ve K'nin dışında elektrik alan ise K'nin dışından bakan bir gözlemci bütün yükün merkezde toplandığını düşünür ve artı Q yüküyle yüklü olduğu için buradaki elektrik alan da dışarı doğrudur. Yani bu şekilde olacak demiyoruz çünkü içeride 2Q yükü var. 2Q yükü şöyle elektrik alanı oluşturursa dışarıdaki 1Q yükü varmış gibi düşünüp bir tane elektrik alan çizgisiyle temsil edilmesi gerekir. Ki şurada tekrar çizersek 2 artı 2Q yüklü L küresi, burada yükleri vardır. Buradaki yüklerden 4 tanesini şimdilik çizelim. Bu artı Q yükleri karşısında K'nin iç kısmında eksi yükleri etkiyle elektrikler ve içerideki küredeki toplam yük 2Q kadardı. Ve bu durumda K'nin iç yüzeyinde de eksi 2Q olacaktır. Ve K'nin toplam yükü eksi Q olması için bu K'nin dış yüzeyinde artı Q yükü olması gerekir. Yani her iki yüke karşılık bir tane yük olacak. Yani bunun yükü de artı Q olacaktır dış yüzeyinin. Ve bu durumda elektrik alan çizgilerine dikkat edersek şu şekilde olacak. Yani dışarı doğru olacak içeride ve dışarıda da yine dışarı doğru olacaktır. Ve buna uygun seçeneğimiz de C seçeneği olacaktır. Evet, 10. sorudan devam edelim. Elektrik yüklü O merkezli iletken X, Y küreleri şekilde gösterilmiş. L, N noktalarındaki elektrik alan vektörleri birbirine eşit. L'deki elektrik alan vektörü ve N'deki elektrik alan vektörü eşitmiş. X küresinin elektrik yükü artı Q olduğuna göre Y küresinin elektrik yükü nedir? Şimdi X küresinden kaynaklı L noktasında elektrik alan var ama Y'den kaynaklı elektrik alan olmayacaktır. Ve L noktasındaki elektrik alan sağ tarafa olacak. Ve buradaki elektrik alan değeri K, Q bölü 2R'nin karesi 4R kare olacak. Ve N noktasındaki elektrik alan da bu elektrik alanı eşitmiş. Yani K yükü bilmiyoruz bölü toplam mesafe 4R, 4R'nin karesi 16R kare yapar. Bu durumda soru işareti yerine 4Q yazmamız gerekir. Peki N noktasındaki gözlemci için bütün yük O noktasında toplanmış gibi düşünmeyecek miydik? Evet, bu durumda Y'nin yükü ne olsun ki O'da toplam 4Q yükü olsun? Y'nin yükü 3Q olursa ancak bu olur. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.